Devran Uzaktan Eğitim Fen Bilimleri 7. Sınıf 5. Ünite İnsanda Üreme, Büyüme ve Gelişmeyi anlatacağım. Tekrar merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi öncelikle bu ünitemiz ikinci ünite ile ilişkili bir ünite. Hem mitoz bölünme hem mayoz bölünme açısından baktığımızda üreme, büyüme ve gelişmeyi bağlantılı bir şekilde sizlere inşallah aktaracağım. Şimdi bir kere ikinci ünitede gördüğümüz mayoz bölünme çocuklar üreme olayının başlangıcı aslında. Yani şöyle ki mayoz bölünme sonucunda ne demiştik o zaman? Eşey hücreleri oluşuyor demiştik çocuklar hatırlarsanız. Bunlar da eşey ana hücrelerinde meydana geliyor. Üreme aslında tüm canlılar için çocuklar ortak özellik. Tüm canlılar var oldukları andan itibaren soylarını devam ettirebilmek için, nesillerini devam ettirebilmek için çocuklar ne yaparlar? Ürerler çocuklar. Ergenlikle beraber insanlar üreme özelliği kazanıyor çocuklar. Üreme sistemlerinde gerek erkek gerek dişi olsun üreme sistemleri artık bazı hormonların da devreye girmesiyle erkeklerde ve dişilerde üreme hücrelerini üretmeye başlıyor çocuklar. Bu tabii diğer memeli canlılarda da aslında 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ama tabii şu anda konumuz insanda üreme olduğu için çok fazla o noktada ayrıntıya girmek istemiyorum. Üreme hücreleri üreme sisteminde eşey ana hücrelerinde mayoz hücre bölünmesiyle üretiliyor çocuklar. Bu erkeklerde vücut dışında bulunan testislerde çocuklar gerçekleşiyor. Kadınlarda ise bu üreme çocuklar yine üreme sisteminde yumurtalıklarda çocuklar gerçekleşiyor. Yumurtalıklarda gerçekleşiyor çocuklar. Evet, erkek ve kadın diyelim. Şunlar eşey ana hücrelerimiz olsun. Şöyle çizelim. Eşey ana hücrelerimiz olsun. Şimdi bunlar mayoz bölünme geçirdiğinde ne demiştik hatırlarsanız ikinci ünitede? 4 yeni hücre oluşuyor ve mayoz bir kere geçiriliyor çocuklar. İki aşamalı bir bölünmedir. Şimdi mayozun detaylarını burada anlatacak değiliz. Orası geçti artık. Yani bu konuda bizi bunun sonucu ilgilendiriyor. Bu bölünmenin bizi sonucu ilgilendiriyor. Mayoz bölünme sonucunda çocuklar 4 tane erkekte oluşan hücre sperm hücreleri çocuklar. Kadında oluşan hücreler ise çocuklar yumurta hücreleri. Nerede oluşuyordu? Bir önceki sayfada anlattığımız gibi erkeklerde testislerde, kadınlarda yumurtalıklarda çocuklar. Eşey ana hücrelerinde gerçekleşiyor çocuklar. Eşey ana hücrelerinde gerçekleşiyor çocuklar.
Şöyle bakın, kamçılı, rahatlıkla kendi başına hareket edebilecek özellikle çocuklar sperm hücreleri. Bunlar spermler. Yani erkek eşey ana hücresinde, erkek eşey ana hücresinde oluşan mayoz bölünme sonucu oluşan hücreler çocuklar nedir? Sperm hücreleri. Kadınlarda ise oluşanlar çocuklar yumurta hücreleri olacak çocuklar. Şöyle bakın yine 4 tane yumurta oluşuyor. Fakat bunların 3 tanesi genellikle hemen ölüyor çocuklar. Sadece bir tanesi aktif kalabiliyor. Bu da her seferinde çoğul gebeliğin olmaması için oluşan bir durum. Yoksa insan nüfusu çok hızlı bir şekilde artardı. Ne dedik? Bundan daha sonra da zaten bahsedeceğim. Sadece bir tanesi ne yapabiliyor? Aktif kalabiliyor çocuklar. Sadece bir tanesi aktif ne yapıyor? Kalabiliyor çocuklar. Evet. Spermler çocuklar vücutta, insan vücudunda tek hareketli hücre. Bunu not olarak yazalım. Spermler insan vücudunda, yumurta hareketli değil çocuklar. Yer çekimiyle daha sonra rahime iniyor. Ondan bahsedeceğim. Kitap üzerinde tekrar şekil üzerinde anlatacağım size. İnsan vücudundaki tek hareketli hücre. 3-4 gün bile hayatta kalabiliyor uygun koşullarda çocuklar. Evet. Yani sperm kadın vücuduna girdikten birkaç gün sonra bile yumurtayla döllenme ne yapabilir? Gerçekleşebilir demek aslında bu. Evet. Kromozom gösterimi çocuklar erkeklerde kromozom gösterimi. İkinci ünitede de bahsetmiştim. Şimdi bunu bir yere bağlayacağım. O yüzden tekrar hatırlatıyorum. Biraz sonra anlayacaksınız neye bağlayacağımı. 2N'le vücut kromozomlarını gösteriyorduk çocuklar. 44 artı XY şeklinde. 44 artı XY şeklinde çocuklar kromozom gösterimi. Kadınlarda ise kromozom gösterimi 2N eşittir 44 artı XX. Şimdi buradaki 44 çocuklar vücut kromozomuydu. Belki unutulmuştur. Tekrar bunları hatırlatalım.
Vücut kromozomları kısa yazıyorum. Bu da eşey kromozomları. Evet çocuklar. Şimdi bunu niye verdim? Şimdi kadınlar çocuklar sadece X kromozomu taşıyor. Kadınlar bakın sadece X kromozomu taşıyor. Erkekler X'in yanında Y kromozomu da taşıyor. Şimdi daha sonra üreme, döllenme olayını anlattığımda da söyleyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Yani burada aslında cinsiyeti belirleyen döllenme esnasında erkekten gelen spermin taşıdığı olacak. Şimdi dolayısıyla şimdi bizim oluşan yumurtalarımızın tamamı çocuklar bir kere X'tir çocuklar. Yani X kromozomu taşır. Şöyle diyelim. Şimdi mayoz bölünmede kromozom sayısı ne yapıyordu? Mayozda hemen hatırlayalım. Mayozda kromozom sayısı hatırlama babından söyledik. Yarıya iner değil mi çocuklar? Yarıya iner. Şimdi nedir? Mesela 46 kromozomsa bunun 23'e ineceğini söyledik. Ama bunun bu şekilde eşey kromozomu gösterimini yapmamıştık. Dolayısıyla yumurtalarda bu sadece 22 artı X oluyor çocuklar. Sadece yumurtalarda 22 artı X oluyor. Spermlerde de çocuklar her ikisi de olabiliyor. Yani 4 tane spermin yarısı 22 artı X, yarısı 22 artı Y. Yani %50. O zaman şöyle diyebiliriz. Oluşan yumurtalar çocuklar, yumurtalar kromozom gösterimi açısından nasıl olacaktır o zaman? Hepsi çocuklar 22 artı X olacaktır. Evet. 22 artı X, 22 artı X ve yine 22 artı X. Mayoz sonucu oluşan. Şimdi kadınlarda bu bir tane eşey ana hücresi aylık döngülerde bu çocuklar. İşte 20 gün, 22 gün, 25 gün bu kadın bireyden kadın bireye değişebiliyor çocuklar. Ortalama üretiliyor çocuklar. Yumurtalığın birinde ya da diğerinde üretim oluyor. Bunlardan sadece bir tanesi yalnız aktif kalabiliyor demiştim. Daha sonra tekrar döllenme olayını anlatırken kitap üzerinden de bundan bahsedeceğim. Şimdi erkeklerde ne oluyor? Erkeklerde Oluşan spermler bir mayozda bir eşey ana hücresinde çocuklar. Şimdi onu da anlatacağım. Milyonlarca tek seferde sperm nasıl oluşuyor? Onu biraz sonra anlatacağım. Onda ayrı bir fark var kadınlara göre. 22 artı X, 22 artı Y, 22 artı X, 22 artı Y. Burada sıranın önemi yok. Bu şekilde yazdım. Yani spermlerin o mayozdan sonra oluşan spermlerin yarısı X, yarısı çocuklar Y kromozomu taşıyor. Çünkü iki tane DNA ipliği var. Biz bunun bir tanesini annemizden, bir tanesini babamızdan almıştık. Dolayısıyla DNA kendini kopyalayıp aşamalı iki bölünme geçirdiğinde ister istemez bunların yarısı X kromozomu taşıyan spermler, yarısı Y kromozomu taşıyan spermler olacaktır. Şimdi kadınlar için ne demiştik? Aylık üretilen 4 yumurtanın 3'ü ne yapıyor çocuklar? 3'ü aktif olamıyor. Sadece bir tanesi aktif oluyor. 3'ü ne yapıyor? İptal. Bir tane aktif. Bir tane aktif yumurta. Döllenmeye hazır yumurta kalıyor çocuklar. Spermler için bu durum söz konusu değil. Şimdi erkeklerde çocuklar testislerde birçok sayıda milyonlarca eşey ana hücresinde mayoz bölünme geçiriliyor. Yani şöyle düşünelim. Bir eşey ana hücresi bir mayoz geçirdiğinde 4 tane oluşuyor ya. Düşünün ki 10 milyon eşey ana hücresinin aynı anda mayoz geçirdiğini düşünün. 40 milyon sperm demek çocuklar. Bunların yarısı X, yarısı Y kromozomu taşıyor. Ha şu olabiliyor tabii. Bunların 3-5 milyonu ölebilir. X'ler daha çok ölebilir, Y'ler daha çok ölebilir ama üretilme aşamasında bunlar yarı yarıya çocuklar. Yani mesela 20 milyon tek seferde sperm üretilmişse bunun 10 milyonu X, 10 milyonu Y. Tabii bu sayı çok düşük olursa bu döllenme ihtimali açısından zayıf bir ihtimaldir çocuklar. Yani spermlerin çok olması döllenme ihtimali ne yapacaktır? Artıracaktır çocuklar. Evet. Şimdi ne dedik? Bir tanesi sadece çocuklar bunun aktif kalabiliyor. Şimdi eğer diyelim ki ne dedik? Erkekten gelen sperm belirliyor cinsiyeti dedik. Şimdi ihtimallere bakalım. Birinci ihtimal, diyelim ki bu yumurta Buradan gelen sperm diyelim ki 22 artı Y olsun. Şimdi yumurtamız zaten kaçtı? 22 artı X. Sperm eğer 22 artı Y ise o zaman döllenme gerçekleştiğinde bizim oluşan zigotumuz çocuklar, zigot nedir? Canlı taslağı çocuklar, zigot. İnsan canlı taslağı. Yani diğer adıyla döllenmiş yumurta çocuklar. Evet. Ne olacaktır çocuklar? 44 artı XY. Yani çocuğun erkek olacağını söyleyebiliriz değil mi bu durumda? Daha en başta. Evet. Şimdi eğer yumurtaya gelen çocuklar, şurada ikinci durum diyelim buna. Şimdi bu yumurta yine. Yumurta. Eğer buradan gelen sperm çocuklar 22 artı X'e, yumurta zaten her zaman nedir dedik? 22 artı X. Eğer spermimiz de 22 artı X'e çocuklar, o zaman döllenme sonucu oluşan zigot çocuklar işte kız oluyor. Bu yine zigotumuz. Peki nereden anladın diyeceksiniz hocam. Şimdi burada 22 artı X yumurta. Sperm de 22 artı X'e ne olacak? 44 artı X X olacak çocuklar. Buradan da doğacak çocuğun kız olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz çocuklar. Şimdi ders kitabımızdaki çocuklar görsel üzerinden de erkek ve dişi üreme sistemine bakalım. Şimdi bir kere burada testisler çocuklar, buradan başlayalım. Sırayla gidelim. Spermlerin üretildiği bölüm demiştik çocuklar. Vücudun dışında. Çünkü spermler çok sıcakta çocuklar ölüyor. Vücut içinde spermler o sıcaklıkta ölebilir diye. Bunlar dışarıda çocuklar, testisler. Spermler burada üretildikten sonra çocuklar salgı bezi var çocuklar. Bu salgı bezinde yine spermlerin, ben aşama aşama gidiyorum. Spermlerin rahat hareket etmesini sağlayan özel bir salgı üretiliyor çocuklar. Milyonlarca sperm bu salgının içinde hareket ediyor. Çocuklar bu sperm kanalı yardımıyla çocuklar geliyor. Nereye geliyor? Dışarı atılacak kısıma. Bakın burada da yine salgı bezinden üretilen sıvıyla ne yapıyor bunlar? Birleşerek çocuklar penisten spermler vücut dışına ne yapılıyor? Atılıyor çocuklar. Sistem bu şekilde ne yapıyor? Çalışıyor çocuklar. Erkek üreme sistemi bu şekilde çalışıyor çocuklar.
Yine konu anlatımında bahsetmiştim. Dişilerde üreme hücresi olan yumurta yine mayozla oluşuyor. Yetişkin ve sağlıklı bir kadında ortalama her ay bir yumurta oluşuyor çocuklar. Burada tabii kitapta böyle diyor ama kitapta bu cümle biraz sıkıntılı aslında. Yani 4 yumurta oluşuyor ama bir tanesi aktif kalıyor anlamında bu cümleyi kurmuş. Şimdi bakalım çocuklar, bakın yumurtalık yumurtaların üretildiği kısım çocuklar. İki tane dikkat ederseniz. Yani biri hasar görse bile yani çift gözümüzün çift kulağımızın olması gibi diğeri ne yapıyor? İşlevselliğini devam ettirebiliyor çocuklar. Genelde bunlardan bir tanesinin ürettiği tek yumurta aktif kalabiliyor çocuklar. Diğer yumurtalar daha kısa sürede ölüyor çocuklar. Aktif olma özelliğini yitiriyor. Demek ki yumurtalık yumurtaların üretildiği kısım. Eşey ana hücrelerimiz neredeymiş demek ki? Bu bölümlerde çocuklar. Eşey ana hücrelerimiz burada. Eşey ana hücreleri burada kadınların. Yine sırayla gideyim. Yumurta kanalı. Yumurta kanalı çocuklar. Şöyle yapayım. Üretimden itibaren sıralama yapalım. Yumurtanın döl yatağına taşındığı ve döllenmenin gerçekleştiği kısım. Yani şu aralarda bir yerde çocuklar döllenme gerçekleşiyor. Döllenme buralarda bir yerde gerçekleşiyor. Eğer yumurta burada bir yerde döllenirse zigot oluşuyor ve zigotun mutlaka bu kanaldan rahime ulaşması lazım çocuklar. Mesela belki daha sonra bu yumurta gelişiyor ve plasentayı meydana getiriyor. Kordon bağı oluşuyor ve çocuk buradan beslenerek gelişimini sürdürüyor. Onlardan da bahsedeceğiz. Bebeğin doğuma kadar gelişimini sürdürdüğü bölüm çocuklar ana rahmi. Zigottan itibaren artık ana rahminde sürekli doğana kadar çocuk mitoz geçirerek ne yapıyor? Gelişimini sürdürüyor çocuklar. Doğum aşamasına gelindiğinde ise yine dördüncü sırada vajina dediğimiz kısım gelişimini tamamlayan yavrunun dışarı çıktığı kısma biz ne diyoruz? Vücuttan ayrı kadınlarda yumurta. Döllenme gerçekleştikten sonra zigot meydana geliyor. Zigotun artık tüm gelişim evreleri mitoz bölünmeyle gerçekleşiyor. Aslında mayoz bölünme sadece eşey ana hücrelerinde çocuklar ne oluşturuyor? Eşey hücrelerimizi oluşturuyor çocuklar. İnsan yaşamı her ne kadar dünyaya geldiğimiz andan itibaren başlamış gibi görünse de aslında bu süreç çok daha önce ne yapıyor? Başlıyor çocuklar. Ne demiştim en başta videomun başında? Bu mayoz bölünmeyle başlıyor aslında. Yani sperm ve yumurta hücrelerinin oluşumuyla başlıyor. Döllenme daha sonra geliyor ve döllenmeyle beraber artık bizim canlı taslağımız anne karnında gelişmeye ne yapıyor? Başlıyor. İşte 8,5-9 ay gibi bir normal süreçte kalıyor ve bu sürecin sonunda bebek ne yapıyor? Dünyaya gözlerini açıyor çocuklar. Şimdi aşağıda buna bir bakalım. Tekrar kitap üzerinden bu serüvene.
Evet çocuklar. Şimdi burada ne oldu? Tabii ilk başta ilk olan olay ne? Mayoz bölünme geçiriyor değil mi? Mayoz bölünme. Evet. Sperm ve yumurta oluşuyor. Bakın döllenme olayı gerçekleşiyor. Bu dünyadaki tek hücre birleşmesi olayı çocuklar. Hücre birleşmesi bu çocuklar. Çünkü ikisinin hücrelerin çekirdekleri kaynaşıyor çocuklar. Yani döllenme aynı zamanda bir hücre birleşmesidir çocuklar. Döllenme. Zigot meydana geliyor. Sperm ve yumurtanın çekirdekleri kaynaşıyor. Döllenmiş yumurta dediğimiz zigot meydana geliyor. Zigot arka arkaya çok hızlı bir şekilde çocuklar. Düşünün birinci haftada kalp oluşuyor çocuklar. O kadar hızlı büyüyor ki çocuklar. Kat kat büyüyor. Yani birer haftadaki büyüme çocuklar inanılmaz fazla. Ve embriyo aşaması. Embriyonun gelişimi işte 2 ay gibi, 2 ay biraz geçebiliyor. Süreçten sonra artık yavaş yavaş fetüse çocuklar dönüş oluyor. Embriyonun daha gelişmiş hali ve fetüs artık gelişerek bebek oluyor ve bebek dünyaya geliyor. Tabii bu mitoz bölünme dünyaya geldikten sonra da devam ediyor. Ergenlik bitene kadar çocuklar gelişme devam ediyor çocuklar. Tüm sistemlerdeki gelişme devam ediyor. Ama mitoz bölünme ömür boyu yine tabii devam ediyor. Organlar sürekli ne yapıyor? Yenileniyor. Evet çocuklar, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.